Fordo'daki tesisler en kilit tesislerden bir tanesi. Burayla alakalı istihbarat almak da kolay değil çünkü yer altında, dağların içerisinde, dağın altında ve üstünde de beton atılmış durumda. Yani üst tarafı koruma anlamında. Onun için buraya yapılacak herhangi bir basit saldırının buraya zarar verme ihtimali yok. Fordo'yu vurmak isterlerse temel nokta GBU dediğimiz bir patlayıcı bomba etkisi yapan bir şey var. Yani bir füze tekniği var ve onu taşıyabilecek tek uçak B-2. O çok ağır. Yani yaklaşık 13-14 tonluk bir şeyden bahsediyoruz. Ve belki bir tanesi bile buna yetmeyebilir. İki tane getirip bırakması lazım oraya. Bu da 26-27 tondan bahsediyoruz. Bunu da ancak B-2 uçağı getirebilir ve vurabilir. İsrail'in kullandığı bütün saldırı araçlarının Fordo'da bir etki yapma şansı yok. Amerika savaşa girerse bu savaş İran'da kalmaz. Eğer büyük bir savaş olursa ve Amerika girerse belki de 1648'den beri Türkiye ile İran arasında olan Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın bile, yani o sınır meseleleri bile tartışmaya girilebilir. Bu bir ne Irak Savaşı'na benzer ne bir Suriye'ye benzer. Çok fazla yıkım yapar. Amerika'nın savaşa girmesi ve savaşın büyümesi sadece Amerika'nın savaşa girmesi anlamına gelmez. Muhtemelen NATO'nun işte 5. maddesini de çalıştıracağı, birçok ülkenin şey yapacağı bir şeydir ve NATO ülkelerinin de bir kısmına destek vermeyecek zaten.
Amerika'nın aslında toprak bütünlüğüne bir saldırı yok. Yani Amerika aslında bir ülkeye yardım ediyor ve İsrail NATO üyesi değil. Yani yine de Türkiye'yi buna mecbur bırakabilir mi?
Amerika'nın Orta Doğu'da 40 bine yakın askeri var. Farklı askeri üsleri var. Körfez'den birçok yere kadar. Şimdi Amerika savaşa dahil olduğu anda bu Amerikan üsleri ilk hedeflerden birisi olacaktır İran'ın. Ve İran belki İsrail'i bırakıp doğrudan Amerika ile şeye girecektir bu bölgelere. Onun için diyorum yani Amerika'nın savaşa girmesi basit bir şey, mesele değil. Çok kritik bir şey. Amerika böyle bir savaşa girerse çıkamaz. Bu Amerika'nın sonu olur.
Sabah.com.tr'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum Milli Savunma Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Özkan. Hocam öncelikle teşekkür ediyorum teklifimizi kabul ettiğiniz için.
Çok sağ olun.
Bugün sizinle İran ve İsrail savaşındaki artık savaş diyoruz bu sürece. Savaşındaki çok kritik bir eşik olan Fordo nükleer tesisini konuşacağız. İsrail ve Amerika'nın hedefinde bu nükleer tesis. İran için önemi nedir öncelikle? Bunu sormak isterim.
Şimdi Fordo nükleer tesisi İran'ın nükleer planında en önemli tesislerden bir tanesi. Kum yakınlarında bir tesis biliyorsunuz. Ama bunun önemi şurada. Yer altında yaklaşık 80 metreden daha fazla bir yer altında, dağların altında kurulmuş bir tesis. Üstüne de beton, ciddi şekilde bir beton atılmış bir tesis ki yukarıdan herhangi bir şekilde İsrail ya da başka bir ülkede bir saldırı olduğu zaman bu tesisin yıkılmamasına yönelik ciddi şekilde bir kale şeklinde dizayn edilmiş dağların altındaki bir tesis. Bu neden önemli? Çünkü İran yıllardır zaten hep İsrail tarafından çeşitli şekilde saldırıya uğradığı için özellikle nükleer konularda ve nükleer konularda Batı'yla bir şekilde gelgitli olduğu için İran yaptığı yani uranyum zenginleştirmesini ve bu çalışmalarını devam etmek için bu şekilde bir tesis kurmuş durumda.
Dolayısıyla şu an gelinen nokta da zaten Fordo'daki tesisler en kilit tesislerden bir tanesi.
İran bütün çalışmalarını bu tesiste yapıyor diyebilir miyiz?
Başka tesisler de var ama burası en önemlilerden bir tanesi çünkü burası en korunaklı yer. Burayla alakalı istihbarat almak da kolay değil çünkü yer altında, dağların içerisinde, dağın altında ve üstünde de beton atılmış durumda. Yani üst tarafı koruma anlamında. Onun için buraya yapılacak herhangi bir basit saldırının buraya zarar verme ihtimali yok. O açıdan yani İran nükleer programını ya da nükleere yönelik çabalarını engelleme yapılan İsrail'in yapmak istediği çabada Fordo vurulmazsa yani elbette geciktirir vesaire ama Fordo işin özünün özü net bir şekilde. Onun için kilit.
Anladım. Ancak İsrail elindeki F-35'lerle Fordo'yu vuramaz. Bunun için bombardıman uçağı olan B-2 gerekli. Hocam bunu da anlatırsanız çünkü çok da farklı bir özelliği var. Sığınak delici uçak olarak geçiyor aynı zamanda. Pardon, silahları sığınak delici bomba olarak geçiyor. Bunu da çok kısa anlatırsanız.
Aslında B-2 şöyle bir yapı. B-2 çok büyük bir uçak. B-2 büyük ağır mühimmatı taşımak için kullanılan bir uçak. Biliyorsunuz Soğuk Savaş'ın sonuna doğru üretilmeye başlandı. Fakat daha sonra sayı düşürüldü ve bitti. Şu an kullanılan 21 tane üretilmişti. 2 tanesi devre dışı, 19 tane var. Bu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde var. Yaklaşık işte belki 25 tonluk şeyleri taşıyabilen bir uçaktan ve onu atabilen. Ve havada da 11 kilometreden daha fazla kalabilen, bir benzin almasıyla belki 20 kilometre, 20 kilometreye kadar kalabilecek bir uçaktan bahsediyoruz. Ama şöyle, asıl buradaki nokta Fordo'yu vurmak isterlerse temel nokta GBU dediğimiz bir patlayıcı bomba etkisi yapan bir şey var. Yani bir füze tekniği var ve onu taşıyabilecek tek uçak B-2. O çok ağır. Yani yaklaşık biz yani 13-14 bin kilogramlık bir şeyden bahsediyoruz. Yani 13-14 tonluk bir şeyden bahsediyoruz. Ve belki bir tanesi bile buna yetmeyebilir. İki tane getirip bırakması lazım oraya. Bu da 26-27 tondan bahsediyoruz. Bunu da ancak B-2 uçağı getirebilir ve vurabilir. Bundan da kastım şu: eğer bu bomba atılırsa yer altındaki yaklaşık işte 80 metreden fazla olduğu tahmin ediliyor bunun yer altındaki şeyin. Üstünü delip zarar verip aşağıya zarar verme ihtimali var. Onun için şu an İsrail'in kullandığı bütün saldırı araçlarının Fordo'da bir etki yapma şansı yok. Sınırlı etki yapabiliyor. Aşağıya delmesi için, aşağıya doğru zarar verebilmesi için ancak CBU dediğimiz bunun kullanılması. Buna B-2 yeter. Onun için B-2 kilit. O anlamda Amerika'nın savaşa girmesi ve B-2'lerini kullanması, izin vermesi kilit. Fordo konusu buradan merkeze geliyor Amerika-İsrail ilişkilerinde ve Amerika'nın savaşa dahil olma konusunda.
Anladım hocam. İsrail'in eski savunma bakanı Yoav Gallant şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki burayı sadece Amerika vurabilir.
Doğru.
Bizim teknolojimiz buna yeterli değil. Bu açıklama üzerinden Amerika savaşa çekilmek isteniyor diyebilir miyiz?
Çok doğru çünkü şu an gelinen noktada işin özü şu. İsrail diyor ki öyle bir ana getirdim ki son 30-40 senedir İran çok zayıf. Üst yönetimini zayıflattım. Dolayısıyla nükleer tesislerinde bir diğer Natanz'ı falan vurdu. Fordo'da ciddi bir etki yapabilirsem nükleer çabalarını ciddi şekilde erteleyebilirim. Ama bunu yapacak teknoloji hakikaten sadece B-2 ile olabilir, B-2 uçağı ile olabilir ve GBU teknolojisi kullanılması lazım. Yani bu da sadece Amerika'nın elinde var.
Amerika'da var.
Onun için Amerika'yı çekmeye çalışıyorum. Ama Amerika savaşa girerse de ve bir şekilde Fordo vurulursa da orada nükleer sızıntıdan, nükleer sızıntı olma ihtimali var.
Evet.
Biz ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü ne kadar zenginleştirdiğini bilmiyoruz uranyumun. Artı başka konulardan başka bir şey olur. Bakın size söyleyeyim. Eğer Amerika savaşa girerse şunu net bir şekilde görmek lazım. Bu savaş İran'da kalmaz. Bu savaş Afganistan'dan, Pakistan'dan Körfez'e kadar, İran'dan Lübnan'a kadar her tarafa yayılır. Çünkü geniş bir Şii coğrafyasından bahsediyoruz. İşte Pakistan'ın Beluçistan bölgesi, Afganistan'dan Körfez'e kadar. Bu savaş ciddi şekilde yıkımlar. Hatta bu savaş eğer büyük bir savaş olursa ve Amerika girerse belki de yani 1648'den beri Türkiye ile İran arasında olan Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın bile, yani o sınır meseleleri bile tartışmaya girilebilir. Şundan dolayı, yani orada nasıl bir İran ortaya çıkacağını bilemiyoruz. Yani o savaşın yıkıntıları, mülteciler gelir, insanlar gider, birçok insan ölür. Bölgeyi en az 10-15 yıllık başka bir şeydir. Bu ne bir Irak Savaşı'na benzer, ne bir Suriye'ye benzer. Çok fazla yıkım yapar. Hatta yani size net bir şekilde söyleyeyim. Eğer Amerika İran'a yönelik savaşa Amerika girerse ve ciddi şekilde yani Netanyahu'nun gemisine binip onun istediği şekilde siyasal anlamda sonuç alacak şekilde devam etmek isterse bu Körfez güvenliğini de doğrudan etkileyen bir durum olur. Dolayısıyla bütün bölgenin güvenliksizleştiği ve krize girdiği, belki 10 yıllarca bölgeyi rahatsız edecek bir sürece girmiş demektir. Onun için Trump bunu dikkatli ölçmeye çalışıyor. Trump karar veremedi, işte 2 haftaya yaymaya çalışıyor. Çünkü bu karar basit bir karar değil. Basit bir İsrail'e verilen bir destek kararı değil. Bu savaş bütün bölgeyi belki 10 yıllar sürecek bir savaş ve güvenlik sarmalına sokma demektir.
Sadece Orta Doğu'yu değil, dediğiniz gibi Körfez, Orta Asya.
Körfez, Orta Asya, tabii Pakistan'dan şeyine kadar Afganistan.
Evet.
Dolayısıyla bu çok kritik, kritik bir savaş. Bir de şunu da görmek, şunu da bilmekte fayda var. Bakın bu hafta sonu İstanbul'da İslam Konferans Örgütü'nün Dışişleri Bakanlarının toplantısı var. Önümüzdeki hafta 24-25 Haziran'da Hollanda'da NATO Liderler Zirvesi var. Şimdi bu toplantıları da Trump dikkat alıyor elbette, buralar konuşacak. Bir de Amerika'nın savaşa girmesi ve savaşın büyümesi sadece Amerika'nın savaşa girmesi anlamına gelmez. Muhtemelen NATO'nun işte 5. maddesinde şey yapacak, yani çalıştıracağı, birçok ülkenin şey yapacağı bir şey ve NATO ülkelerinin de bir kısmına destek vermeyecek zaten.
Evet, onu soracağım. Yani Amerika'nın aslında toprak bütünlüğüne bir saldırı yok. Yani Amerika aslında bir ülkeye yardım ediyor ve İsrail NATO üyesi değil. Yani yine de Türkiye'yi buna mecbur bırakabilir mi?
Şöyle, Amerika savaşa dahil olursa ve Amerika yönelik bir saldırı olursa Başka bir konu olur. O zaman NATO'da tartışılır bu konu.
Evet.
Şimdi bir de şu var. Bakın Amerika'nın Orta Doğu'da 40 bine yakın askeri var. Farklı askeri üsleri var. Körfez'den birçok yere kadar. Şimdi Amerika savaşa dahil olduğu anda bu Amerikan üsleri ilk hedeflerden birisi olacaktır İran'ın. Ve İran belki İsrail'i bırakıp doğrudan Amerika ile şeye girecektir bu bölgelere. Onun için diyorum yani Amerika'nın savaşa girmesi basit bir şey, mesele değil. Çok kritik bir şey. Birçok bölgenin temellerini sarsacak ve bölgede ciddi bir güvenlik sorununa yol açacak bir konu.
Dünya Savaşı'nın başlangıcı olur diyebilir miyiz?
Nereye gider bilemem çünkü Rusya'sı var, Çin'i var, başkası var. Düşünün, enerji piyasasını düşünün. Yani petrol fiyatları şu savaş başlayalı beri bir haftada %18 artmış durumda. 63 dolardan 78 dolarlara geldi. Şimdi İran'a herhangi bir saldırı, o muhtemelen daha sonra Hürmüz meselesi var vesaire derken petrol fiyatlarının 80, 90 belki 100 dolara çıktığı bir anda belki 150'ye çıkacağını bile tahmin edecek olanlar var savaş derinleşirse. Bu bütün dünyada ekonomik kriz demektir. Ekonomik anlamda herkese savaşın dahil olması demek.
Amerika bunu göze alabilir mi?
Fiyatlar artacak. Alamaz. Çünkü Amerika böyle bir savaşa girerse çıkamaz. Bu Amerika'nın sonu olur. Net. Çünkü bu savaş başka bir şeye benzemez. Yani bu savaş Amerika içerisinde ciddi insanlar karşı bölgede üsleri hedef olmaya başlayınca bu Amerika'nın iç siyasetinde başka şeyler olur. Onun için Trump her ne kadar çılgın, ne yapacağını bilmiyor desek de bu savaş kararı basit bir karar değil. Netanyahu şu gözle bakıyor. Netanyahu'nun okuyuşu şu. Netanyahu diyor ki bölge krize girsin önemli değil. Ben bu bölgedeki en güçlü ülkeyim. Ayakta kalırım. Dolayısıyla bölge krize girerse ben daha alan genişletirim. Kendi şeyimi yaparım modunda. Ama bunun Amerika'ya yansımaları çok daha farklı olur. Amerika basit bir destek değil. Ve bu böyle bir savaş transatlantiği de böler. Yani Avrupa ile Amerika arasındaki zaten var olan çatlağı daha da parçalar. İşte Fransa Macron açıklama yaptı, böyle bir şeye karşı olduğunu söyledi. Türkiye'ye karşı, bölge ülkelere karşı. Dolayısıyla bu karar çok basit bir karar değil. Çok büyük etkileri olacak. Onun için Trump zamana yayıyor. Muhtemelen NATO toplantısında bunlar konuşulacak. Farklı zeminlerde konuşuluyordur. Amerika içerisinde ikiye bölünmüş. CENTCOM mesela. Amerika'nın bölgedeki askeri komutanlığı CENTCOM. CENTCOM bu konuda daha Netanyahu'ya yakın. Ama Amerika içerisinde birçok insan, işte farklı bakanlıklardaki insanlar olsun, hatta Trump'ın popülist tarafını destekleyen insanlar olsun bu savaşa karşı. Yani için bu savaş hakikaten Amerika'nın belki de vereceği en kritik kararlardan bir tanesi. Biliyorsun Amerika Vietnam'da ciddi bir kritik karar verdi. 11 Eylül sonrası kritik kararlar verdi ve uzun yıllarını etkiledi. Bu da en az Vietnam Savaşı gibi, 11 Eylül sonrası Amerika'nın kendisini konumlandırması gibi şu an 2025 yılında İsrail'e vereceği destek o değerde bir şey. Yani 10 yıllar boyunca Amerika'yı, Amerikan siyasetini ve bölgeyi ve küresel siyaseti etkileyecek bir hamle. Trump bence bunun farkında.
Bu yüzden gecikiyor diyebilir miyiz?
Onun için gecikiyor. Onun için gecikiyor.
Bunu hesaplamak kolay değil. Bir de Trump zaten kendisi Irak Savaşı'na karşıydı. Hatırlayın. Bu sonsuz savaş dediği bir kavram vardı. Sonsuz savaşlara karşıydı. Şimdi Trump bütün söylemini çöpe atmış olacak böyle bir şeye girdiği zaman. Ve Amerika'yı başka bir sürece götürmüş olacak. Onun için Trump dikkatli ama tabii belli olmaz ne karar verir, nasıl bir karar verir. Ama bütün herkes diken üstünde. Şu an diplomasi biraz işliyor, biraz konuşuyorlar. İşte Avrupa biraz devrede. Dediğim gibi işte NATO zirvesi var. Biraz diplomasi hafif işliyor ama elbette bunun nihai karar verecek olan Trump Amerikan yönetimi. Şu an iç savaş zaten öyle bir noktaya geldi ki İsrail ile İran arasında artık savaş ya devam ya derinleşmesi ya da bitmesi anlamında şu an. İki taraf da birbirine füze atıyor. Tamam. Birbirini vuruyorlar. Ama bu savaş bu haliyle bir çıkmaz sokakta. Kimsenin kazanma şansı yok şu haliyle.
İran bir de üretici konumda. İsrail ise dışa bağımlı, Amerika'ya, İngiltere'ye bağımlı.
İran'ın şeyi şu, yani İsrail'e ciddi destek geliyor.
Evet.
İran ise stoklarını bitirebilir zamanla yani vesaire bilemiyoruz. Ama buradaki nokta şu, yani bu daha ne kadar sürdürülebilir? İki taraf da birbirine füze atıyor. Tamam. Zarar veriyorlar. Ama bu iki zarar da birbirini ciddi şekilde yani ringden düşürücü hamleler değil. Onun için savaşta bir dış müdahale gerekiyor. Amerika'nın dahli ya da dahil olması, dahil olmayıp bir barışla bu süreci bitirmesi kilit. Dahil olursa başka bir süreç. Onun için tam bir kritik noktadayız yani dönüm noktasındayız İsrail-İran savaşı.
Türkiye peki hocam?
Türkiye bu savaşa böyle bir şey başından beri karşı biliyorsunuz. Türkiye Cumhurbaşkanı, özellikle Cumhurbaşkanımız diplomasi konusunda ciddi çabaları var. Birçok liderle görüşüyor ve diplomasiyle bu sorun çözülmesi taraftarı. Muhtemelen birçok basına yansımayan görüşmelerde, basına yansımayan süreçler de vardır. Ama yani İran'a yapılacak, İran'daki savaşın büyümesi demek en büyük zarar görenlerden birisi biz olacağız. Bizim enerji ilişkilerimiz var, insan ilişkilerimiz var, ticari ilişkilerimiz var. Oradaki insan ne tarafa gidecek, herhangi büyük Türkiye zaten hem göçmen konusunda zaten bölgeden sıkıntı. Yani Suriye yeni toparlanmaya çalışıyor. Irak zaten yıllardır uğraşıyor, toparlanmaya çalışıyor. Terör meselesi yeni çözülmeye çalışıyor. İran başka bir mesele. Yani zaten kuzeyde Ukrayna Savaşı birçok bölgede zaten şey olduğu için Türkiye diplomasiye öncelik veriyor. Ben Türkiye'nin bu konuda ciddi çaba gösterdiğini düşünüyorum. Ve şu an uluslararası alanda ciddi bir diplomatik çaba varsa Türkiye'nin katkısı görmezden gelinemez. Aynı Ukrayna krizinde ve diğer konularda olduğu gibi.
Evet. Hocam ben tekrar hemen B-2 bombardıman uçağına dönmek istiyorum. Bu teknolojiyi biraz konuşalım istiyorum. Dünyada sadece Amerika'da mı var?
Bizim bildiğimiz açık kaynakları şu an Amerika'da var. Yani bu B-2. Çünkü çok özel bir programdı. Şimdi bu B-2'nin yapımı yaklaşık zaten bir tanesi maliyeti 1 milyar dolar civarında. Çok maliyetli bir projeydi. Soğuk Savaş'ın 80'lerde bu Kongreden onayla yapıldı.
Havada kalması da çok maliyetli bu arada.
Havada kalması tabii, yani dizaynı havada kalması vesaire süper, bunlar çok çok değerli şeyler. Ama Soğuk Savaş bitince bunları biraz azalttılar. Normalde 120'den fazla yapılması planı vardı. Sonra çok maliyetli olduğu için, bir de Sovyetler Birliği çöktüğü için bu sayıyı 21'e düşürdüler, yaptılar. Ciddi tartışmalar oldu. Dediğim gibi şu an 19 tane var. Yani bu açık kaynaklardan edindiğimiz bilgiler. Tabii elbette şeyini bilmiyoruz. Amerika bunları kenarda tutuyor, kullanıyor. Tabii Çin'de vesaire buna benzer yapılar var mı bilmiyoruz, biliyorsunuz ama şu an bildiğimiz Amerika açısından 19 tane var. Amerika bunları belli yerlerde kullandı. Bölgedeki belli yerlerde ilk Kosova'da kullanmıştı 98'de. Belli yerlerde bölgede Afganistan'da vesaire kullandı. Ama bu kullanım tarzı daha farklı bir şey. Şimdi burada yani büyük bir net bir şekilde yani çok ağır bir mühimmatı getirip bırakması meselesi var.
Nükleerden bahsediyorum.
Ve bu ağır mühimmatı, çünkü yer altına delmesi için ve oradaki zarar vermesi için 13,5-13.6 tondan bahsediyoruz. İki tane getirmesi lazım. Bu da 27 tondan daha fazla. Bunu da ancak B-2 getirebilir. Net. B2 getirebilir.
Bu arada delip öyle patlıyor. Yani o 90 metreyi deliyor ve orada patlıyor.
Tabii aynen. İçeri gidiyor ve orada patlıyor.
Ya bu gerçek bir bence nükleer faciaya yol açabilir İran'da. Peki İran orayı nasıl koruyor? Yani en başından beri bence Amerika'nın ve İsrail'in hedefinde olduğunu biliyordu Fordo'nun. Orayı nasıl koruyor? Çünkü teknolojik olarak da çok güçlü değil İran.
Şöyle şimdi İran savunma konusunda tahminimizden daha iyi. Bunları takip ediyorlar. Şimdi İran bunun farkında. Bu bir dağların içinde zaten dağın altına yaptığı ayrı bir konkret var. Yani dağlar var onun içinde. İkincisi onun üzerine bir de beton attı. Yani kalın bir beton. Dolayısıyla yukarıdan herhangi bir saldırıya karşı çok dirençli hale getirdi orayı. Artı içerideki yapıyı da bilmiyoruz. Belli görüntüler var ama yani ne kadar çelik bir yapımı yaptı içeriye. Çünkü onların ciddi şekilde dışarıdan herhangi bir sarsıntıda bile etkilenmemesi lazım. Yani İran bunu biliyor. Bunu ancak B-2 ile ve GBU ile ancak vurulabilir. Yani onun farkında. Diğer saldırılar küçük zararlar verebilir vesaire ama bunun farkında. Onun için Fordo ciddi maliyetle yapılan bir tesis ve İran ciddi maliyetler harcadı buraya. Ciddi para harcadı. Çünkü yaptığı bir ciddi maliyetle yaptığı bir nükleer program var. Bunu korumak için de ister istemez yani dağın ortasına böyle bir şey yaptı yani.
Bunu korumak için de zaten belki bugüne kadar vermediği kadar büyük bir tepki verdi İsrail'e. Askeri anlamda bir cevap verdi.
Kesinlikle şöyle yani zaten bir şekilde yani İsrail tabii bir tarafta anda saldırınca İran cevap vermek durumunda kaldı. İsrail ilk iki gün zaten büyük oranda birinci amaçlarına ulaştı. Neydi birinci amaçları? Devrim muhafızlarından olsun, Genelkurmay'dan olsun birçok askeri üst düzey yöneticiyi öldürdü.
Komuta kademesini.
Komuta kademesini. İkincisi nükleer bilim adamları, nükleer ilgilenen bilim adamlarını epeysini öldürdü. Şimdi bu know-how'u yok etmeye çalışıyor. Nükleer know-how'u yok etmeye çalışıyor İsrail. İlk iki gün amacına ulaştı. Ciddi bir istihbarat gelmiş, istihbari çalışma olmuş. Nokta atışı bir hamle yaptı.
Ama bu belki erteler bir süre, zarar verir ama asıl tesisi yok etmek için Amerikan desteğine ihtiyaç var. O da işte yani GBU belki o da başka bir süreç yani. Onun için zaten savaş şu an tıkanmış durumda. Yani ben savaş şu an bilek güreşinde ve şu an ortada yani tıkanmış durumda ve şu ilk günlerde hatırlayın, savaşın ilk günlerinde şöyle bir hava oluşmuştu. İsrail tamam yıktı İran'ı, dağıtacak vesaire ama zaman geçtikçe İran'ın direniş gücünün normalleştiğini görüyoruz. Çünkü nokta atışlarla İsrail başarılı oldu. Belli insanları öldürdü ama sonrası ayrı bir konu.
İsrail'in Savunma Bakanı'ydı galiba. Şey demişti ya, İran'ın bu kadar güçlü bir füze yapısı olduğunu, bu kadar güçlü bir füze çalışması olduğunu biz de bilmiyorduk demişti. Bence bazı şeyler İsrail'e de sürpriz oldu gibi geliyor.
Sürpriz oldu. Bakın ilk defa Tel Aviv'den bir sürü görüntüleri görüyoruz. Bir sürü yer yıkıldı.
Evet.
Artı ben hala İran'ın yani en ciddi silahlarını, belki çok daha etkili füzelerini kullanmadığını düşünüyorum. Çünkü İran hala her ne kadar çok kızmış olsa da, yani zarar kaybeden konumda olsa, çünkü birçok komutanını kaybetti. Bir diplomatik tarafa şey veriyor. Çünkü Amerika'nın savaşa girmesini istemeyen bir İran var.
Evet.
Haklı olarak yani kendisini ciddi şekilde zarar vermemesi için. Ama onun için muhtemelen yani o ihtimalde dikkate alarak belli şeyleri kenara tuttuğunu da düşünüyorum.
Anladım. Hocam son bir bonus sorusu soracağım. Hep böyle süreçlerde, yani İran böylesi bir çıkmaza girdiğinde rejim devrildi, devrilecek, işte rejim biter mi bitmez mi? Hep bu tartışmalar gün yüzüne tekrar tekrar çıkıyor. Böyle bir şey söz konusu olur mu? Çünkü Pehlevi'nin oğlu da şu anda Amerika'da ve çok ön planda. Böyle bir durum söz konusu olabilir mi?
Şöyle, ben bu Rıza Pehlevi'nin mesela bir şansını olduğunu düşünmüyorum. Onlar tamamıyla farklı projeler. İran'da şimdi şunu kaçırmamak lazım. İran'da insanlar İran'daki rejimden rahatsız. Yani Molla rejiminden rahatsız. İran'da içsel bir dönüşüm isteyen ciddi bir kesim var. Dışarıda da içeride. Biz bunu farklı seçimlerde gördük. Ama insanların rejim değişiminden anladığı bazen şu. Tamamen İran'ın başka bir yapıya geçmesi işte. Pehlevi döneminde olduğu gibi ya da seküler bir yapı. Öyle değil. İran'da insanlar daha rahat bir şey istiyor. İçsel bir dönüşüm olabilirse olabilir. Ama dışarıdan yani Amerika ve Batı'nın yaptığı şekilde, beklediği şekilde bir şey çıkmayacak. Muhtemelen şunu söyleyeyim. Yani İran'da rejim yıkılsa daha otokratik, yani otokratik bir yönetim çıkar ortaya nihayetinde. Yani bölgedeki yapılara benzeyen bir yapı çıkar. Çok farklı başka birisi gelir, farklı bir yapı çıkar. Çok büyük bir şey olmaz. Yani onun için o şeyi kaybetmemek lazım. Bir de bu tür şeylerde rejim değişikliği, devlet inşası konularında Batı çok başarısız oldu. Biz bunu Irak'ta birçok yerde gördük, Afganistan'da.
Evet.
Sosyal dinamiklerle oynanmaya başladığı zaman o sosyal dinamiklerin nereye gideceği, yani nelere yol açacağını kimse kestiremez. Ve sosyal mühendislik işlemiyor bir devlet inşasında ve rejim değişikliklerinde. Çok dikkatli olmak lazım. Bakın Amerika'nın en büyük ümit ettiği Irak'ta başarılı olmaktı. Saddam'ı çoğu insan sevmiyordu vesaire vesaire biliyorsunuz.
Hı hı.
2000'den sonra ama O süreçte ne oldu Irak? Ya bir hala toparlanmadı. Hala toparlanmaya çalışıyor. Yani kolay değil.
Saddam'ı mumla aradılar.
Bu tabii birçok insan Saddam mumla arayan şeye geçti. Onun için İran konusunda bence söylemle eylem çok farklı. Söylemi çok üst düzeyden tutuyorlar. Ama eylem o kadar gerçekçi değil. İran konusunda İranlılar içeriden küçük bir değişim olabilir, rejim içerisinde bir denge olabilir. Onlar olabilir. Bunlar yani sosyolojik anlamda her şey mümkün. Belki rejim bu şeyden sonra kendisini de hafif bir normalleştirebilir. Çünkü bir elit yönetim var.
Evet.
Ama Batılıların beklediği gibi bir rejim değişikliği vesaire vesaire böyle bir şey çok mümkün. Kısa vade gözükmüyor. Görünmek de lazım. Zaten böyle bir şey girerse de İran'ın yıkıldığı, dağıldığı başka bir süreci görürüz. O da dediğim gibi bütün bölgeyi ateş hattına almak demek olur.
Anladım. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Hem benim hem de izleyicilerimizin anlayabileceği en sade şekilde anlattığınız bütün bu süreci. Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim Esra Hanım.